Biz de, biz de ajitasyonu çekerek.
Ne görünmüyor burada o yüzden. Şunun önüne çıkarsa basın da oraya çıkar, kitleyi çeker. Şu an kitleyi çekemiyoruz.
Doğru.
E,
Kameracı arkadaşlar, sizi biraz daha aşağı alabilir miyiz?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Burası çok daraldı. Biraz
Biraz bize alan verebilirseniz çok memnun olurum. Lütfen.
Ya kitleyi alabilmek için biz biraz aşağı inebilir miyiz? Arkadaşlar biraz aşağı ilerliyoruz. Şu ağacı
Baskılar sizin, mücadele bizimdir.
Baskılar sizin, mücadele bizimdir.
Basın metni için önce bir şey yapalım. Hani basın metnini okuyacağız diye öncesinden böyle bir ufak ajitasyon girelim. Ondan sonra siz girelim.
Hayır, biz okuyacağız.
Ajitasyon var. Evet evet.
Hayır, sadece biz kendi.
Basın metnini okuyacağız. Arkadaşlar siz
Ece.
Var var. Sahip nerede? Öğrenciler burada. Sahip nerede? Öğrenciler burada. Sahip nerede?
Var var var. Tabii ki de var.
Arkadaşlar çok kalabalık. Çok kalabalık. Yanlara doğru geniş bir daire oluşturalım.
Hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkürler. Sağ olun.
Kalabalığımızı görsünler.
Sonra biz basın metnine geçelim.
Sağa ve sola doğru genişleyelim arkadaşlar. Şey, megafon.
Ee, kim okuyacak buradan basın metnini?
E, o megafon daha iyi.
O megafonu kullanabilir miyiz?
Sorabilir mi Hakan soru?
Ece Aşkım gel.
Genç, gençler, arkadaşlar, bütün demokrasi savunucuları, basın basın arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada sadece bir şahsın tutuklanmasıyla ilgili, sadece bir şahsın hukuksuzca gözaltına alınmasına karşı durmak için toplanmadık. Bugün burada bu ülkenin geleceğine sahip çıkmak için toplandık. Çünkü mesele sadece Ekrem İmamoğlu meselesi değil. Mesele bu ülkenin iradesinin gasp edilmesi, hukukun ayaklar altına alınması, halkın seçiminin yok sayılmasıdır.
Bu sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin meselesidir. Bugün susarsak yarın hepimize susmayı dayatacaklar. Bugün geri adım atarsak yarın oylarımızın hiçbir anlamı kalmayacak. Biz Boğaziçi'nde kayyumlara karşı direnenleri unutmadık. Gezi'de milyonların sesini susturmak isteyenleri unutmadık. Hukuku kendine oyuncak edenleri de unutmadık. Ve asla unutmayacağız.
Gezi'de düşene, dövüşene bin selam. Gezi'de düşene, dövüşene bin selam. Gezi'de düşene, dövüşene bin selam.
İki gündür türlü baskılarla, internet kısıtlarıyla gençlerin, Türkiye halkının ve demokrasi savunucularının önü kesilmeye, sindirilmeye çalışılıyor. Ancak bizim mücadelemiz internette, orada burada değil, bizim olan üniversitelerde, sokaklarda, meydanlardadır. Meydanlar bizimdir, bizim kalacak.
Meydanlar bizimdir, bizim kalacak.
Arkadaş atabilir.
Meydanlar bizimdir, bizim kalacak.
Meydanlar
bizimdir, bizim kalacak.
Bize diyorlar ki sakin olun, bekleyin, hukuk işler. Ne hukuku? Hangi hukuk? Bağımsız yargıyı yerle bir edenlerin, edenler mi hukuku işletecek? Mahkeme kararlarını talimatla verenler mi? Biz bunu kabul etmiyoruz. Çünkü biliyoruz ki hak verilmez, alınır.
Kurtuluş sokakta, sandıkta değil. Kurtuluş sokakta, sandıkta değil. Kurtuluş sokakta, sandıkta değil. Sokakta, sandıkta değil.
Bize diyorlar ki dağılın, evinize gidin. Gidecek miyiz?
Hayır!
Bize diyorlar ki susun, unutun, unutacak mıyız?
Hayır!
Bize diyorlar ki boyun eğin, eğecek miyiz?
Hayır!
Dün hepiniz gördünüz. İstanbul Üniversitesi önünde dört bir yandan sıra arkadaşlarımız toplandı. Ve yönetim kurulunun aldığı bu hukuksuz kararı iktidara ruhunu satmış öğretim üyelerini protesto etmek için yürüyüşe geçtiler. Bu isyanı söndürmek isteyen iktidar polisiyle meydandaydı. Ancak halkın gücünden daha büyük hiçbir güç yoktur. Ve biz bunu öğrenciler olarak barikatları yıkarak, hiçbir engel tanımayarak gösterdik. Ama bu daha başlangıç. Gençlik uyandı. Gençlik ayakta. Gençlik mücadeleye daha yeni başladı.
Aile yılı değil,
mücadele yılı. Aile yılı değil, mücadele yılı. Aile yılı değil, mücadele yılı.
Değil, mücadele yılı.
Hocam ne kadar kaldı? Bir iki dakika herhalde.
Hayır, bugün susmayacağız. Bugün vazgeçmeyeceğiz. Bugün bu hukuksuzluğa, bu adaletsizliğe, bu zorbalığa karşı hep birlikte omuz omuza yan yana duracağız. Sözümüzü yükseltmeye, hakkımızı savunmaya, irademizi korumaya hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? O zaman hep birlikte sesimizi yükseltelim. Adalet için, özgürlük için. Şimdi Galatasaray Üniversitesi'nden arkadaşlarımız basın metnini okuyacaklar. Sözü onlara bırakıyorum.
Kameralar.
Ben şurada.
Tamam. Buraya basarak.
Konuşsana be.
Arkadaşlar, geliyor mu?
Çalışıyor mu?
Çalışıyor mu?
Hayır, kapat.
Çalışmıyor. Basmam mı gerek? Ses geliyor mu? Arkadaşlar, şimdi Galatasaray Üniverstesi öğrencileri olarak bu tarihi hukuksuzluğa karşı açıklamamızı yapıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve aynı dönemde benzer prosedürlerle diploma almış olan Galatasaray Üniversitesi akademisyenlerinden Naciye Aylin Atay'ın da aralarında bulunduğu yirmi sekiz kişinin diplomalarının iptal edilmesi tarihe geçecek bir hukuksuzluk örneği olarak karşımıza çıkmıştır. Bu kararın hemen ardından geçtiğimiz haftalardaki gözaltı ve tutuklama furyasına bir yenisi eklenmiş, dün sabah itibariyle yüzü aşkın kişi hakkında gözaltı kararı verilmiştir. Halkın iradesi gasp edilerek seçilmiş siyasetçilere yönelik sürdürülen bu süreç, demokrasinin ayaklar altına alındığını ve hukukun yok sayıldığını bir kez daha ortaya koymaktadır. Galatasaray Üniverstesi öğrencileri olarak hocamız Naciye Aylin Atay'ın diplomasını iptal etme kararını kabul etmiyoruz. Akademik kurumların bilim üretmek yerine belli siyasal, siyasal ajandaların bir parçası haline getirilmesi, üniversiteleri antidemokratik yapılar haline dönüştürmekte ve yüksek öğretimin niteliğini zayıflatmaktadır. Alınan bu karar yalnızca İmamoğlu'nu değil, aynı dönemde benzer yollarla diploma almış birçok mezunu da hukuki bir çıkmaza sürüklemektedir. Tek adam rejimi hukuku bir baskı aracı olarak kullanmaya devam etmekte ve halkın oylarıyla seçilen siyasetçilere, muhalif gazetecilere, akademisyenlere ve kendi gibi düşünmeyen herkese soruşturmalar ve tutuklamalarla saldırılarını artırmaktadır. Her türlü farklı sesin baskı altına alındığı bu ortamda biz bu diplomasızlaştırma süreçlerini kabul etmiyoruz.
Geleceğimize, haklarımıza ve demokrasiye sahip çıkıyoruz. Üniversitelerin özerk ve demokratik bir nitelik kazanması gerektiğine inanıyoruz. YÖK ve üniversite yönetimlerinin dayattığı, karar süreçlerinden öğrencilerin dışlandığı ve eğitimin giderek niteliksiz hale geldiği antidemokratik üniversite anlayışını kabul etmiyoruz. İktidar politikaları etrafında şekillendirilen üniversite ve eğitim sistemine karşı demokratik ve özerk bir üniversite mücadelesini büyütmek için tüm sıra arkadaşlarımızı dayanışmaya çağırıyoruz. Seçme ve seçilme hakkının gasp edilmesine karşı ses çıkaralım, demokratik hak ve özgürlüklerimize sahip çıkalım diyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Arkadaşlar şimdi okulumuzdan bir hocamız bir konuşma yapacak. Lütfen onu dinleyelim.
Ben buradan basıyorum.
Nasıl, böyle mi? Tamam.
Bir deneyin.
Bitsin slogan sonra.
Bir ses vermeyi deneseniz hocam.
Merhaba. Arkadaşlar e, yine tarihi bir e, döneme tanıklık ediyoruz. E, üniversiteler e, bu tarihi olayda yine önemli bir rol üstleniyor. Özellikle öğrenci e, arkadaşlarımızın bu mücadelesini başlattığı bu mücadeleyi e, saygıyla ve mutlulukla selamlıyoruz. Galatasaray Üniversitesi'nden bilim emekçileri olarak. Bizler e, İstanbul Üniversitesi Yönetim Kurulu'nun almış olduğu Ekrem İmamoğlu ve e, yirmi yedi sanıyorum e, e, üniversite mezunu hakkında almış olduğu kararı tanımıyoruz, gayrimeşru buluyoruz ve üniversite özerkliğine, üniversitelerin e, kendi e, kendi iradeleriyle üniversitelerini okutma, e, yönetme iradesine yapılan bir saldırı olarak görüyoruz ve bunu e, kınıyoruz. Öğrencilerin mücadelesinin yanındayız. Bu sadece öğrencilerin mücadelesi değil, bu bütün e, toplumun e, mücadelesi. İrademizin arkasında olacağız. İrademizi ezdirmeyeceğiz. Teşekkürler arkadaşlar. Yani <laughs> biraz doğaçlama.
Gidecek,
Biz alacağız. Kayyumlar gidecek. Biz alacağız.
Cem Özatalay. Ee, Aylin Hoca çok ter istemedi. Biz şimdi yapmayalım onu. Öğrenciler yapsın, biz yapmayalım. Benim ismim Cem Özatalay'ı. Cem Özatalay'ı. Ona da destek.